Merhaba Ali Hamza.
Bada.
Ney?
Bada.
Dada. Merhaba desene oğlum.
Ama ya dinlemiyor.
Diyemiyor musun?
Bada.
İyi bakalım. Ne yapıyorsun Ali Hamza?
Böğürtlen topluyor.
Böğürtlen mi topluyorsun? Ver bakalım. Ne yapacaksın böğürtlenlerle?
Pasta bakacağım, pasta.
Pasta mı yapacaksın? Evet, bak orada siyah bir tane var. Siyah olanı kopart oğlum. Siyah olanı kopart. Dikkatli ol. Eline diken batabilir. Bak orada bir tane siyah var. O değil, yukarıda bak. Yukarıda tam tuttuğunun üst tarafında. Göremedin mi?
Göremedim.
Ne oldu?
Ah, onu da bilmeyin. İşte burada.
Buldun mu?
Buldum.
Evet, onu kopartabilirsin. Hadi kopart bakalım.
Ah.
Oo, aferin oğlum. Ver. Evet. Hadi gidip biraz daha çok böğürtlen olan bir yere gidelim.
Ama burada zaten çok güzel.
Tamam, kırmızıları toplama ama siyahları toplamamız lazım. Tamam mı? Hadi gidelim mi?
Gitmeyelim. Daha çok var burada.
Hayır, daha yok. Hadi daha siyahların olduğu bir yer var. Ben orayı biliyorum. Oraya gidelim mi?
Gidelim.
Hadi bakalım.
Efendim? Çok mu varmış? Hadi toplayalım. Getir bakalım, getir getir getir. <laughs> Bu ne biçim böğürtlen? Sen toplayamamışsın ama. Onu mu topladın? Çok mu var orada? Ama onlar çok küçük. Başka yok mu? Gel buraya gel bak burada.
Ben çok böğürtlen buldum.
Çok mu böğürtlen buldun? Bakalım. Aa, onlar böğürtlen değil oğlum.
Neden?
Neden mi? Başka bir şey onlar. Onlar yenmez.
Peki çay bakayım mı onlardan?
Ne yapılır mı?
Çay.
Çay mı?
Ehe.
Hayır oğlum, yapılmaz.
Onlar ne peki?
Bilmem.
Bak.
Her bulduğumuz şeyi yiyemeyiz, tamam mı? Hadi gidip biraz daha araştırma yapalım.
Ah, burada.
Orada mı var? Evet, burada var galiba biraz.
Burada da var.
Orada da mı var?
Ama onlar daha büyümemiş.
Büyümemişler mi?
Ama bir kuru kalak kaldı.
Seni yukarıya mı kaldırayım?
Ehe.
Ama dikenler sana batarsa?
Batmaz.
Batmaz mı?
Sadece öyle var. Güzel, hiçbir şey olmayacak.
Hiçbir şey olmayacak mı? Yoksa sen bu işte bir usta mısın?
Ustalı.
Öyle mi?
Öyle.
<laughs> İyi bakalım.
Hadi.
Ali Hamza, böğürtlen mi buldun?
Ehe.
Siyah olanlarını topla oğlum. Siyahları topla. Hadi kutuyu doldur bakalım.
Ya Bu
Evet, o siyah. Onu toplayabilirsin. Göster bakalım. Kameraya göster bakalım topladıktan sonra. Kopmadı mı? Hadi yapabilirsin. Bakalım bakalım. Aa, nerede? Elinde yok mu? Kopmadı mı?
Çok güzel.
Çok mu güçlüymüş? İşte bu. Göster bakalım. Ama gösterme. Hangisini topladın?
Blue.
Onu mu? Sapı mı kaldı? Ne oldu?
Aa, gözüm döndü.
<laughs> Gözüm mü yandı? Bir şey olmaz oğlum. Tamam, koy hadi.
Ama bunun şey.
Tamam, o sapı kalsın. Ben ayırırım onu sonra. Hadi koy içine. Hadi koy içine. Çabuk. Hızlı olmalıyız.
Tamam.
Hadi başka da topla. Bak orada siyahlar var. Ben görüyorum. Bir sürü siyah var.
Bu.
Evet, at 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 at. Aferin. Bak şurada da var. Bak burada da var. Evet evet evet. Onlar topla. Hadi hızlı topla.
Bu.
Aferin oğlum sana. Ama dikenlere dikkat et.
Ay, dikkat. Ah.
İşte bu.
Açmadı.
Olsun, ben ayıklarım onları.
Bana
Bırak bırak oğlum, ben onları kopardım şimdi, diken eline batar. Bırak.
açmadı hiç.
Hadi bakalım.
Bu mu? Bunu
Hadi bak, iki tane daha siyah var orada.
Bu.
Evet, onu da alabilirsin. Çok güzel, aferin. Bir tane daha siyah var orada. Bak bir tane daha siyah var. Görebildin mi? Bak onu aldı, en son aldığının yanında.
Bu.
Evet o.
Evet.
Hadi işte bu. Aferin. Evet, şimdi başka yerlere bakalım mı?
Bakalım.
Hadi gidelim bakalım. Evet Ali Hamza, ne kadar topladın oğlum? Getir göster bakalım. Göster bakalım ne kadar topladın.
Çok.
Çok mu?
Hı hı.
Ne kadar topladın? Vay, kutunun yarısı dolmuş mu?
Doğmuş tabii.
Evet. Peki ne yapacağız bununla? Ne yapacağız böğürtlenle?
Pasta bakacağız.
Pasta mı yapacağız?
Evet.
Reçel yapsak?
Olmaz.
Meyve suyu yapsak?
Uyur.
Olur mu?
Öyle konuştu.
Meyve suyu olabilir mi?
Hı hı.
Ama bu çok az meyve suyu için. Belki pastanın üstüne süs diye koyabiliriz. Merhaba.
Baba.
Evet, ne yapıyoruz Ali Hamza bugün?
Pasta.
Pasta mı? Neyli? Ne bu? Neydi bunun adı? Unuttun mu?
Böyle.
Böğürtlen. Bu?
Tamam.
Damla kaka.
Hı hı.
Damla çikolata.
Hı hı.
Peki bu ne?
Bu da yıkış.
Döküyorsun. Bunun adı da puding.
Tunk.
Tuming değil, puding.
Tek.
Tuming. Peki bu ne?
C.
O ne be? Ne bu?
Yolo.
Ne diliydi bu?
Titi.
Kedi dili. Evet. Hadi başlayalım mı? Hadi çak.
Başlayalım.
Oo, ben dışarıdayken neler neler yapılmış.
Ne?
Böğürtlenli bir pasta.
Kim yaptı oğlum bunu?
Bir.
Bütün çocuklar çok sever böğürtlenli pastayı.
Biz mi?
Kesecek miyiz artık bunu?
Evet.
Keselim mi oğlum? Keselim mi?
Evet, evet.
Keselim mi? Sen kesmek ister misin?
Kesmek değil yani.
Yani öyle mi?
Evet.
Tamam, şöyle ben keseyim mi istersen?
İstersen ben de kes. Ben şerbet değil mi?
Ben beraber tutalım o zaman. Hadi beraber tutalım, beraber keselim. Bak kestik. Oy, oy, boing, boing.
Ali Hamza çok tatlı gözüküyor. Ali Hamza, böğürtlenleri sen mi topladın?
Yok, bu topladı.
Ha, birlikte toplamıştık ya oğlum, birlikte toplamıştık.
Aa, sen yardım etmedin mi?
Hı hı.
Evet, burada böğürtlenler vardı.
Kestik mi?
Kestik.
Tadına bakmak ister misin hemen? Şöyle sana bir parça vereyim mi?
Hı hı.
Bakalım nasıl olmuş.
İyi olmaz.
İyi olmuş mu? <laughs> İnşallah. Şöyle bir tadına bak bakayım. İyi mi? Çok mu iyi? Yumuşak olmuş mu? Şurası yumuşak olmuş mu? Hı, sana çikolatalı yerinden. Al bakalım. Bak böğürtlen de var burada. Nasıl? Çok mu iyi? Süper mi? Kameraya böyle yapalım mı? Bay bay diyelim.
Bye bye.
Hı hı. Böyle yap, böyle yap.